Arkadaşlar merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Nasılsınız? Umarım iyisinizdir. Bizler de iyiyiz, şükürler olsun. Arkadaşlar bugün yine şahane bir örgü modeliyle karşınızdayım. Bakar mısınız güzelliğine? İnanılmaz kolay, çok gösterişli, şahane bir örgü modeli. Arkadaşlar inanılmaz çabuk ilerliyor bu model. Dilediğiniz renkte, dilediğiniz alanda kullanabileceğiniz çok şık, şahane bir örgü modeli. Bugünkü videomuzun modeli bu arkadaşlar. Ben çok beğendim. İnşallah sizler de beğenirsiniz. Bismillahirrahmanirrahim. Zincir sayımız arkadaşlar beş ve beşin katları olarak zincir sayınızı ayarlayabilirsiniz. bir, iki, üç, dört, beş, bir, iki, üç, dört, beş, bir, iki, üç, dört, beş, bir, iki, üç, dört, beş. Ben örnek çıkaracağım için sanırım bu kadar yeterli arkadaşlar. Hatta bir, iki, üç, dört, beş tane daha çekelim. Evet. Şimdi üç tane zincir çektim. Dördüncü zincirin üzerine ikili trabzan. Hemen diğer zincire bir ikili trabzan, diğer zincire bir ikili trabzan. Toplamda zincirle beraber dört tane trabzanımız oldu arkadaşlar. Bir zincir, alt sıradan bir zincir atlıyoruz. Diğer zincirin üzerine bir trabzan. Diğer zincirin üzerine ikinci trabzan, diğer zincirin üzerine üçüncü trabzan, diğer zincirin üzerine dördüncü trabzan. Bir zincir, alt sıradan bir zincir atlıyoruz arkadaşlar. İlk sıramız bu şekilde dört tane trabzan, arada bir tane zincir atlıyoruz. Üst sıradan da bir zincir çekerek bu şekilde ilk sıramızı tamamlıyoruz. Bir zincir, alt sıradan bir tane atlıyorum. Tekrar aynı şekilde yan yana dört zincirin üzerine dört tane ikili trabzan çalışıyoruz arkadaşlar. Bir zincir, alt sıradan bir tane atlıyorum. Hemen tekrar bir, iki, üç ve dört. dört tane trabzanımı tamamladım. Şimdi arkadaşlar ilk sıramız bu şekilde üç tane zincir çektim. Arka yüzünü çevirdim arkadaşlar. Hemen trabzanlarımı Devam ediyorum. dört trabzanın üzerine dört tane trabzan çalıştık. Bizim kenar trabzanımız arkadaşlar. Bakın şimdi ilk sıramızı şu şekilde yapıyoruz. Bakın köşe dört tane trabzanı yaptıktan sonra hemen şu bağlantılara geçiyoruz arkadaşlar. Hemen bir tane zincir çektim. Tığımı üç kere sarıyorum arkadaşlarım. Buradan iki, ikinci dörtlü gruba bir, iki, üç, dördüncü trabzanın bu şekilde bakın belinden geçiş yapıyorum. bir, iki, üç, dört, beş. Beşli bir tane uzunca trabzan yaptım. Tığın üzerini sarıyorum. Hemen örgümü bu şekilde çevirdim. Bu boşta kalan üç trabzanımı da aynı şekilde yerine getiriyorum arkadaşlar. Sayı kaybı olmaması adına. Birinci örneğimiz bu şekilde bir zincir. Tekrar tığımı üç kere sardım. bir, iki, üç, dördüncü trabzanın bu şekilde belinden geçiş yapıyorum. bir, iki, üç, dört, beş. Beşli bir trabzan. Hemen örgümü çevirdim. Burada kalan üç tane trabzanımı aynı şekilde devam ediyoruz arkadaşlar. Evet. Birinci trabzan, ikinci trabzan ve üçüncü trabzan. Şimdi bir zincir, tekrar tığımı üç kere sardım. bir, iki, üç, dördüncü trabzanın belinden geçiş yaptım. üç, dört, beş. Beşli bir tane uzunca bir trabzan. Hemen örgümü bu şekilde çeviriyorum. Bu boşta bıraktığımız üç tane trabzanı aynı şekilde örüyoruz arkadaşlar. Bir zincir. Bakın bu en son dört tane trabzanımı da hiçbir işlem yapmadan çalışıyoruz. Başta da aynı şekilde yapmıştık. Sonda da aynı şekilde yapıyoruz arkadaşlar. Tekrar üç tane zincir, tığımın üzerini sardım. Bakın trabzanımı, dört trabzanımı aynı şekilde çalıştım. Bu şekilde. Şimdi bir tane zincir çekiyorum. Tekrar bir, iki, üç tane tığımın üzerine üç tane ilmeğimi sardım. Örgümü bu şekilde çeviriyorum arkadaşlar. Bakın burada yapacağımız işlem, şimdi yaptığımız sıra burası arkadaşlar. Hemen örgümü bu şekilde çevirdim. Burada bu beşli trabzanın hemen belinden geçiş yapıyorum. bir, iki, üç, dört, beş. Beşli bir tane daha trabzan. Tığın üzerini sarıyorum. Bu kez bakın tekrar burada üç tane trabzanımı aynı şekilde devam ediyoruz arkadaşlar.
Başlangıçta trabzanlarımız dört tane, daha sonra arkadaşlar trabzanlarımız üç tane, dördüncü trabzanımız bu bağlantılar oluyor arkadaşlar. Onu da hatırlatayım. Tekrar tığın üzerine sarıyorum. bir, iki, üç. Hemen bakın buradaki trabzanı bu şekilde belinden geçiş yapıyorum. bir, iki, üç, dört, beş. Beşli bir trabzan. Hemen buradaki üç tane trabzanımı da ikili trabzan olarak tamamlıyorum arkadaşlar. Bu örneği her sırada aslında aynı işlemi yapıyoruz. Ön yüzünden bu şekilde, arka yüzünden de bu şekilde çalışıyoruz. Bir zincir, tekrar tığımı üç kere sardım. Bakın buradaki zincir boşluğuma bir, iki, üç, dört ve beş. Tekrar aynı şekilde bakın trabzanlarımı üç tane trabzanımı tamamlıyorum arkadaşlar. Bir zincir. Bakın burada en sonda hiçbir işlem yapmamıştık. Burada da yapmadığımız için burada da aynı şekilde hiçbir işlem yapmadan sadece kenar trabzanlarımızı örüyoruz arkadaşlar. Bu kadar kolay. Gerçekten çok kolay bir örnek. İnanılmaz çabuk ilerleyen bir örnek. Bunu birçok renkle de çalışabilirsiniz arkadaşlar. Hatta bakın şimdi bu şekilde V'ler oluştu. Çapraz V'ler. Bu bir iki sırada bir renkle değiştirebilirsiniz. Her iki sırada bir renk değiştirebilirsiniz arkadaşlar. Tekrar bir, iki, üç zincir örgümü çevirdim. Buradaki dört tane kenar trabzanımı hiçbir işlem yapmadan sadece trabzan çalıştım. Bakın bu şekilde. Şimdi bir zincir çekiyorum. Bakın bir, iki, üç. Tığımın üzerine üç kere de sardım. Bakın buradaki beşli trabzanımın belinden geçiş yapıyorum. bir, iki, üç, dört ve beş. Bir beşli trabzan tığ üzeri sardım. Örgümü şu şekilde çevirerek ben daha rahat ördüğüm için bu şekilde yapıyorum. Bakın bu şekilde çeviriyorum. Hemen ilmeklerime üzerine üç tane trabzanımı yerine getiriyorum. Tekrar bakın bir zincir, bir, iki, üç kere tığımı sardım. Tekrar aynı şekilde bakın bu beşli trabzanın belinden geçiş yapıyorum. Bir beşli trabzan daha yaptım. Şimdi tekrar tığın üzerini sarıyorum. Bu şekilde örgümü çeviriyorum. Burada boşta kalan üç trabzanımı da aynı şekilde yapıyorum arkadaşlar. Çünkü bir üst sırada bu üç trabzan bize lazım olacak. Sayı kaybı olmasın. Zaten bu arka kısmından takip ederseniz arkadaşlar bakın hepsi üç trabzan olmak zorunda.
Bir zincir, tığımı üç kere sardım. Bakın buradaki uzunca olan trabzanımın belinden geçiş yapıyorum. üç, dört, beş. Aynı şekilde beşli bir trabzan. Hemen örgümü çeviriyorum. Buradaki boşta kalan ilk trabzanımdan başlıyorum. bir, iki ve buradaki trabzanımı da yaptım. üç tane trabzan, bir zincir. Bu kenar trabzanlarımızı hiçbir işlem yapmadan sadece trabzan olarak çalışıyoruz arkadaşlar. Bu şekilde sıramızı tamamladık. Bakın gerçekten çok kolay. Sizler de gördünüz. İnanılmaz kolay bir örnek arkadaşlar. Hemen üç tane zincir. Kenar trabzanımı hiçbir işlem yapmadan sadece trabzan örüyoruz. Sayımız zincirle beraber dört tane arkadaşlar. Şimdi bir tane zincir, bir, iki, üç. Tığımı üç kere sardım. Örgümü bu şekilde çevirdim. Bakın buradaki uzunca olan trabzanımın belinden geçiş yaptım. iki, üç, dört, beş. Beşli bir trabzan, tığın üzerini sarıyorum. Hemen buradaki boşta kalan üç trabzanımı da aynı şekilde örüyorum arkadaşlar. Bir zincir, bir, iki, üç tane tığımın üzerine üç kere sardım. Bakın buradaki trabzanın belinden geçiş yapıyorum. üç, dört, beş. Tekrar aynı şekilde üç tane trabzanımı çalışıyorum. Bu kadar kolay arkadaşlar. Hangi alanda kullanmak isterseniz zincir sayınızı ona göre ayarlarsınız. Büyük bir parça halinde çalışabilirsiniz arkadaşlar. Evet. Sanırım söylemiştim, beş ve beşin katları olarak zincir sayınız bu şekilde arkadaşlarım. Yani bu modelin zincir sayısı beş ve beşin katları. Çünkü dört trabzan bir zincir alttan bir tane atladığımız için dolayısıyla beş ve beşin katları olarak rahatlıkla çalışabilirsiniz arkadaşlar. Evet. Bakın bu şekilde devam ediyoruz. Gerçekten çok kolay ve çok çabuk ilerleyen güzel bir model oldu arkadaşlarım. Kesinlikle öneriyorum. İnşallah sizlerin de beğendiği güzel bir video olmuştur arkadaşlar. Ön yüzü bu şekilde, arka yüzü bu şekilde şahane bir örgü modeli. Evet. Arkadaşlar bugünkü videomuzun da sonuna gelmiş bulunmaktayız. İnşallah beğendiğiniz bir video olmuştur.
Arkadaşlar kanalıma abone olursanız çok mutlu olurum. Beğenilerinizi, yorumlarınızı, desteklerinizi bekliyorum inşallah. Beni izlediğiniz için her birinize ayrı ayrı çok teşekkür ediyorum. Allah nasip kısmet ederse inşallah her gün yeni tasarım örgü modellerimle, güncel trend örgü modelleriyle sizlerle birlikte olmak nasip olur inşallah. Evet arkadaşlar, yeniden yeni videolarda görüşene dek Allah'a emanet olun, esen kalın, mutlu kalın, hoşça kalın arkadaşlarım. Lütfen beni izlemeye devam edin, takipte kalın, hoşça kalın.